Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir video ile karşınızdayım. Yeni bölümde Kızılcık Şerbeti'nde bizleri neler bekliyor olacak? Fatih ve Doğa tamamen barışacaklar mı? Bir sürpriz evlilik bizleri bekler mi? Peki arkadaşlar, sizler Fatih ve Doğa barışsın, evlensin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Dediğim gibi arkadaşlar, senaristimiz Fatih ve Doğa'nın barışacağını zaten 2-3 hafta önceden sinyallerini vermişti. Bizler tabii ki de videolarımızda bahsetmiştik. Doğa ve Fatih tamamen barışıyorlar. Fatih dediğim gibi arkadaşlar Doğa'dan ışığı aldı ve ışığa doğru koşuyor. Bakalım arkadaşlar, Fatih Doğa'dan vazgeçer mi? Doğa biliyorsunuz hala kendini ağırdan satmaya devam ediyor. En son Cansu olayını öğrendiğinde çılgına döndü. Gerçekten Görkem'in yaptığı bu hamle aslında Görkem için olumlu oldu diyebiliriz. Ama dediğim gibi Fatih hiçbir şekilde Görkem ne yaparsa yapsın, ağzıyla kuş dahi tutsa bence Görkem'i affetmeyecektir. Sizler bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.